Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle takımı topladım. Dereceli maça girdik. Bakalım kaç kill alacağım arkadaşlar. Bence bir on kill alırız ya. Ya mavi bölgeye atladık. Hiç adam yok. Niye lan? Niye lan? Niye niye? Oh, alalım. Oha. altmış sekiz tane mermi var. Ha, tamam, şöyle alacağım.
Arkadaşlar kiti olan var mı kit?
Tamam. Mermisini bırakıyorum, isteyen alabilir. Şöyle şöyle. Okey. Hemen şurada bir şey var mı? Aa, dur lan, telefon kastı. Hı, düzeldi. Tamam, okey, sıkıntı yok. Devam ki. Şöyle Poçinok'a gidelim bakalım, bizden habersiz oralarda dolaşan var mı bakalım bir. Poçinok bizim mekanımız yani. Biri de varsa S K S ile kafasını patlatırız. Ne oldu, biri beni mi çağırdı lan? Samet miydi? Aman neyse, takip edin beni, devam ki. T R Ordulu. Hmm, seni öldüreceğim oğlum ben. Seni çok pis öldüreceğim. Şunu patlatalım şimdi, bir aksilik çıkmasın. Tamam, şöyle şunları da alalım. Hadi bakalım. Şu ev ses geliyordu, ayak sesi ama şuralardan bir yerde. Aa, adam var. Uy, oğlum adam o headshot'ı unutmayacak ömür boyu. Kanka Meto görüntülü arıyor. Meto. Meta. Lan boş geç ya. Videoma baskın yapıyor, bana ne. Başka adam madam yok mu burada ya? Adam madam. Madam adam. Şöyle alalım. Şimdi daha bir kill var. Bu on kill olacak arkadaşlar. on kill yapacağım. Ama şunu at ya, ben de diyorum çanta niye bu kadar dolu. Mermi varmış o kadar.
Neyse, okey. Şöyle o gardiyan okey. T R ordulu öldü mü ya? Elme be abi. Şurada şey mayın kontrolü yaptım. Yok orada kimse. Burada olaydı zaten şimdi ya da. Aha dur. Uf, katliam başlasın. Burada baya bir beş altı tane takım var arkadaşlar. Hepsini gördüm. beş altı takım ne lan? Ha dur, kolsuzluğum tuttu. Bir dakika, baskına gelmişler. Bunu aldım ben. Her adam sıkıyor, dur dur. Şimdi şu gardiyanı kırın ya. Şimdi adamlar beş kişi aşağıyı basacak. Göreceğiz. Ha adam geldi. Ha, tamam, bunu da aldım. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Tamam, bu da geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Lobiye benden selam. Şöyle, aa adam var. Hayır dur, bombaya düşeceğim. Bombaya düşeceğim. Hayır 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 hayır. Canım canım beş, canım beş. Kaç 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 kaç. Samet yattı. Samet'i iyileştirin, Samet'i. Aga be, Samet gitti. Dur hemen geldim, tamam. Canım doldu, aklınızı alacağım oğlum. Dur bir şöyle var yani, burada daha üç dört takım daha var kesin. Derken selam. Sen kaçabileceğini mi düşündün? Bence hiç düşünme. Anam. Bana sıkan nerede? O bombayı kim attı lan? Adam yukarı mı çıktı? E hadi bas. E yukarıda yok. E o topukladı mı bize sıkan? Derken hemen bize zaten gösterdi. Topuklamadım abi, buradayım. Tamam, ben seni hallettim. dört kilo oldu ha. İyi. Şu yukarı çıkıp şu ablayı basacağım. Bir dakika dursun. Selam derken kendin gardiyanla. Kapattın mı sen? Kapatabileceğini mi düşündün? Hı. Takipçimin canını yakanın canını yakarım kardeş. Tamam. Gardiyanı aldın ama sen. Gardiyan bana lazımdı. Neyse tamam. Şöyle başka da bir halt yok. Hadi gidelim. Oğlum bak burada iki üç kişi daha olacak ya.
Evet, dediğim gibi adam var. Ana bizim Batman, ha tam iyileştir. Aferin kanka. Ha dur, arkadan da geldiler. Bir dakika bir dakika dur dur. Sıkmayın bana lan. Sıkmayın bana. Dur hadi senin o beynini uçuracaktım ama bir dakika ya. Şöyle şu üst kattan sıkayım. Furkan kanka ben geldim. Ama adam A V M sıktı. Hı, sen bekle orada, bekle dur. Canım da olsun. Yok arkadaş sıkamıyorum. Ha, canı elliden az. Ana oğlum çok karıştı lan bura. Bir dakika dur kanka. Hı, adam gelmiş. Hı, dur lan dur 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 dur. Dur öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır. Dur kendimi bir korumaya alayım. Oy oğlum ölüyorum ya. Yargı tiyam devam. Ben şunu bir alayım. Hemen ay dur. Batman sakın ölme. Lan adamın canı bir şu anda. Bir saniye geciksem öldüydü. Ya son saniyelerin adamıyım. Tamam. Tamam devam ki. Flash bombası attım. Ne güzel. Dur şimdi dur. Ee, şu anda alt kat, alt kattalar hepsi. Evet dediğim gibi. Dur kanka. Ha adam var. Oy oğlum adam oraya geçmiş duruyor. Ana. Bizimki gitti kanka. Hayır lan. Dur bir kit basayım madem. <clears throat> Başka çare yok. yedi kilo oldu ha. Nerede bunlar ya? O değil de alan geliyor. Çıkmamız lazım.
Gelen yok. Ha, dur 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 dur. Ha, adamı aldım. Dur şunu da aldım. Tamam. Hemen tamamlayayım. Oğlum lan son saniyede iki kişi. Hayır dur. Hadi ya. Kuramadım. Aga be bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şöyle ben kaçmak zorundayım artık. Hiç kilimi tamamlayamayacağım. Yoksa öleceğim. Sıkmayın lan, sıkmayın. Hayır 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 hayır. Hayır. Hadi kaçtım, hadi hadi. Aga be. Neyse ha, yine de çok güzel maç oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.